Narlı lor peynirli ıspanak salatası. 500 gram baby ıspanak, 2 adet kuru kırmızı soğan, 1 çay bardağı kiraz domates, 1 adet havuç, 1 adet nar, 3 adet salatalık, 1 su bardağı lor peyniri, limon, zeytinyağı, çörek otu. Çok güzel malzemelerimiz var, böyle en güzellerinden ana yemek gibi düşünebilirsiniz.
Evet. Beybiş beybiş böyle küçük ıspanaklarımız var.
Evet.
Normal böyle köklü ıspanak değil. Yemeklerde kullanılan değil bu.
O da olur değil mi?
Ya olur da o pişme esnasında çünkü o içindeki lifler biraz daha kart kalıyor.
Hı.
İnsanın yerken hissediyor.
Evet, biraz rahatsız edebiliyor.
Evet.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu biraz daha körpe olunca yerken zaten o liflerin rahatsızlığını hissetmezsiniz.
Aha. Tamam. Baby ıspanağımızı doğrayacağız mı? Elle mi koparalım?
Hayır hayır, böyle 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 hiçbir şekilde işlem görmeyecek. Bu şekilde sapıyla falan yenmesini istiyorum.
Tamam.
Gerçekten yersen görürsün.
Yedim ben. Çok güzel.
Hiçbir rahatsızlık etmiyor. Şimdi narlarımızı önceden ayıkladık zaten. Lor peynirimiz var. Lor peyniri neden kullanmak istiyorum? Çünkü çok da ağır gelmesini istemiyorum. Yemeğin tadını almasını istiyorum. Bu geçiş olduğu için salatalar. Şimdi o işlemleri yapacağım. Tabii salatamızı şu anda servis etmeyeceğimiz için sadece karışımını yapacağım.
Hı hı.
Koyacağım kenara. Sonra yemekten 5-6 dakika önce biz sadece soslayıp karıştırıp sunumumuzu hazırlayacağız.
Ben bu örneği vermiştim. İşte böyle çok güzel bir masa hazırlamıştım. Salatam da çok güzeldi. Böyle yeşil bir salata. Tabii heyecandan böyle ben onu sosladım falan. Masamı kurdum.
Oo.
Arkadaşlarım gelene kadar o güzelim salata kuş kadar kaldı.
<laughs> Geç kaldılar. Çöktü.
Ay bir üzüldüm. Tadı da gidiyor.
Sulandı tabii.
Yani sulanıyor da hiç güzel gözükmüyor. O yüzden siz siz olun. Salatanızı hazırlayın.
Kesinlikle önceden soslamayın.
Hatta streçleyin, dolaba koyun. Ha?
Aynen aynen. Karışım olmadığı sürece o şekilde muhafaza etme şansınız var.
Değil mi? Evet.
Soslandığı gibi 5-10 dakika içerisinde servise sunulmalı zaten. Gördüğünüz gibi farklı bir doğrama şekliyle böyle değişik, biraz enstantane olsun diye farklı.
Evet. Çok güzel gözüküyor bak.
Yani basit bir sistem.
Niye bunu yapmak bizim aklımıza gelmiyor? Biz alışmışız rendeye falan böyle hani.
Bilmem kendi
Mesela siz bunu gerçekten hani okulda mı sunum olarak mı öğretiyorlar size bunları? Kendi kendinize mi böyle yapalım daha güzel durur mu yapıyorsunuz?
kendi kendinize.
Şunu hani nasıl bu?
Yani bir standardı yok çünkü. Yani ıspanak salatası dediğim gibi yani kesinlikle içine rendelenmeli. Yani bir kural yok aşçılıkta aslında.
Hı hı.
Kural sizsiniz. Her şeyi hükmeden sizsiniz. Şimdi soğan doğradım, o sırada tekniklerini anlatayım.
Hı hı.
Soğanı direkt çiğ yedirtmek istemiyorum. Çünkü çiğ yediğin zaman soğan tadı ve kokusu yüzünden diğer ürünlerin tadı kalmayacak. O yüzden biraz soğanı öldürmek istiyorum.
Tuzlu olacaksın. Bak şimdi çok eski bir teknik bence bu. Benim kayınvalidem Naide Sultan İlla ki soğanla bunu yapar. Ben biraz üşenirim. Çok elim kokar falan. Ama gerçekten çok fark ediyor. Soğanı mutlaka tuzlu ovun. Bir de öyle deneyin. Ne yaparsanız yapın.
Biraz da limon sıkıyorum.
Bak evet, o da enteresanmış.
Biraz, çok az bir şey limon sıkıyorum.
O acılığını almak amacı. Yani tamamen acılığını almak istiyorum. Çünkü yani yemek yedirtirken ben her zaman için söylediğim şey vardır. Yani yemeğin bir ismi var. Somon yiyeceksiniz. Somon yerken o ağzındaki son lokma gittiği zaman somon tadı kalsın.
Hmm, çok doğru.
Sarımsağa basıp başka bir şeyle içine basıp da yani en son yediğiniz ağız tadı sarımsak veya baharat olmamalı. Yediğiniz ana yemeğin tadı olmalı. Şimdi burada da onu yapmak istiyorum yani. Bütün hepsini karışım olarak yemesini istiyorum.
Yeni bir menü falan böyle belirlediğinizde var mı? Çok damak tadına güvendiğiniz bir arkadaşınız? Ahmet ya da Nursel ye bakalım nasıl olmuş falan diye bir kendiniz mi?
Yok. Yok. Ben yani bulaşıkçımı bile yedirtiyorum. Yedirtiyorum, ne hissediyorsun diyorum.
Hmm,
Çünkü sonuçta benim sunacağım, servisini yapacağım her dalda insan var. Orada benim misafirim oluyor.
çok doğru. Hı hı.
O yüzden bulaşıkçım da yiyebilir. Bizim hosteslerimiz var, kızlarımız var restoranda.
Bir sürü kişiye soruyorsunuz nasıl diye.
Tattırıyorum, tattırıyorum, hislerini soruyorum.
Hı hı.
Yani o hisleri doğrultusunda değişiklikler varsa değişiklikleri yapıyorum. Direkt ben bunu yaptım, bunu yiyecekler diye bir şey yok.
Tamam.
Çünkü sonuçta birine sunacaksın. O biri de bir insan.
Kimisi de hiç anlamaz. Ne olsa yer.
İşte aç doyuran diyoruz biz onlara yani.
Ya yok ama hani şey, önüne ne konsa yiyor yani. Hani hiç öyle yemek damak tadı gelişmemiş. Sadece böyle yemek için yiyenler var ya, ben birazcık onlara kızıyorum.
Ya kaliteli yaşam için kaliteli yemek gerekiyor.
Böyle ne yiyeceğinizi böyle bir diyorum ki hani çöplük değil mideniz. Böyle bir seçerek yiyin. Böyle zevkli yemek yiyin. Sunumu güzel olan yemekler yiyin. Çok böyle tek tip beslenmeyin.
Evet, hazırlıyorum ben o sırada.
Evet, görüyorum, çok güzel hazırladınız hem de.
Sen konuşurken. Ya bu şekilde gördüğünüz gibi bütün malzemeleri miktarı kadar zevkinize göre az da olabilir, çok da olabilir. Nar taneleri. Bunları ben tatlı da kullanacağım.
Hı hı. Salatamız bol.
Bol. En son zaten peyniri en son koyacağım.
Hı hı.
En son servis yaparken üzerine serpiştireceğim. Sosundan sonra. Evet, salatamız bu şekilde hazır.
Salatamız hazır, hem de ne hazır yani, hakikaten şefin elinden çıkınca böyle oluyor salatanın görün farkındayım.
Ha, karışık böyle bir rengarenk. Yok, daha bir son dokunuşlar olacak. Bir karışım olacak. Bunu kenara alalım.
İsterseniz şunları kaldırayım 2 dakikada.
Dolaba alalım. Tamam.
Çorbamızı bir blenderlayacağız ve krema katacağız.
Ben bir elimi yıkayayım. Evet, çorbamız da hazır zaten.
Onu da tamamlayalım.